Selametle.
Sevgilin nasıl, iyi mi?
Sevgilim. Sevgilim değil.
Hala mı be?
Nisan, Çiğdem'in açtığı yeni bir bela yüzünden kendini yine büyük bir tehlikenin içinde bulur. Güvenebileceği tek kişinin Eşref olduğuna karar verir ve onun yanına sığınır. Eşref ise Nisan'ı korumaya kararlıdır ama artık elinde çok daha büyük bir koz vardır, hainin Kadir olduğunu kendi gözleriyle görmüştür. Bu gerçekle birlikte Eşref, harekete geçmek için planlarını titizlikle yapmaya başlar. Kadir, Eşref'in kendisinden şüphelendiğini fark eder ve içinde bulunduğu çıkmazdan kurtulmak için yeni yollar arar. Aralarındaki soğuk savaş artık daha görünür hale gelirken, sadakatle ihanet arasındaki çizgi giderek silinir. Öte yandan, Nisan ve Eşref'in inişli çıkışlı ilişkileri duygusal açıdan daha karmaşık bir hal alır. İkili arasındaki çekim, yaşanan tehlikelere rağmen giderek artar. Ancak, silahların çekildiği bu dünyada duygulara yer yoktur. Hayatta kalmak isteyenin, önce kalbine sonra düşmanına karşı hızlı davranması gerekecektir.